Tek bir cümle kuracağım arkadaşlar. Bana bunlarla gel. Gerçekten çok abartısız söylüyorum arkadaşlar. Uzun zamandan beri beni heyecanlandıran bir seri gelmemişti ve bu seri beni gerçekten heyecanlandırdı. Apex All Star serisi, çok çılgın arabalar var. Gerçekten birçoğunu kullanmak için sabırsızlanıyorum. Seri ilerlemesinde seksen puanda Pro Stock Camaro alıyoruz. Abi acayip bir şey ya. yüz altmış puanda da Trans Am veriyor. Ve şu an yaz sezonundayız arkadaşlar. yirmi puanda altmış altı kapı numaralı Ford G T var. kırk puanda da iki bin yirmi üç model Corvette Z sıfır altı. Bütün görevleri, yerlerini vesaire hepsini göstereceğim abi. Forzathon haftalık mücadele. İkonik McLaren F birin halefi ve sadece üç yüz yetmiş beş adette sınırlı olan iki bin on üç McLaren P bire sahip olun ve aracı sürün. Tamam. Burada otopista hız kapanında üç yıldız kazanarak göstereceğim hemen şimdi. Üçüncü kısımda yol parkuru yarışı arkadaşlar. Bakın sprint değil, dönmeli olan, etaplı olan yani yol parkuru yarışı kazanacaksınız. En son kısımda da hız bölgelerinde altı yıldız kazanarak diyor. Bakın otopista hız kapanı otobanın üzerinde arkadaşlar. Bakın burada. Forzathon günlük mücadeleler. Herhangi bir Aston Martin'de yol yarışı etkinliği kazanın. Tamam. Tehlike işaretlerinde altı yıldız. Kolay. Herhangi bir dört çeker A V D aracında on iki kaktüs parçalayın. Okey. Yaratıcılık merkezinde herhangi bir eventte bir oynayın. Çöp kutularını parçalayarak Basurero yeteneği kazanın. Ve altında iki bin beş yüz elli dört A M G Transport Dynamics, M on iki S, Warthog C S T veya bin dokuz yüz yetmiş bir Porsche yirmi üç kapı numaralı dokuz yüz on yediye yirmi ile sekiz kilometre sürün. Böyle upuzun okumam normalde değil mi? Gerçekten heyecanlandım bu sezona. iki bin on altı Nissan Titan Warrior konsept ile üç efsanevi hava yani havalanma yeteneği kazanın. Warthog yoksa görevlerin içerisinde şimdi onu da veriyor arkadaşlar. Ee, burada ekstradan söyleyeceğim, kaktüsle ilgili oyuna yeni başladıysanız abi, bakın burada Mulej'de şuralarda çok fazla kaktüs var. Forzathon mağazamızda burada yirmi üç kapı numaralı Porsche dokuz yüz on yedi bende yok ve bunu şu anda alıyorum. Ve arkadaşlar altı yüz puana da A M G C L K G T R var. Horizon Arcade'de üç puan veriyor. Deneme yarışında Shelby Cobra var dört yüz yirmi yedi. Event Lab'lerin birinde süper şans çarkı. Diğerinde Lotus üç yüz on ve sonuncuda da M on iki S Warthog C S T. Bakın şu iki ödülü iyice aklınızda tutun. Hız kapanında süper şans çarkı tabii ki de hız bölgelerinde de aynı şekilde. Sezonluk şampiyonaların birinde McLaren P bir var. Abi zaten her şeyi veriyor kendiliğinden. Eskiden hiç böyle değildi. <laughs> Çok değiştin sen.
Diğerinde de Pagani Zonda R var. Bakın hazine avı abi. Adında on bir varken, yani on bir, Lotus on bir, üç on bir, iki on bir, on bir varken ve kapılardan yoksunken, bunun kapıları yok. Rakiplerde kazanın ve hazine sizin olsun. Çevrim içi sekmede rakipler kısmından oynayabilirsiniz abi. Bakın buradan da tekrar göstereyim istedim. üç on'ı zaten veriyor. Ama on bir varken diyor. Yani bence üç on'da olur. Fotoğraftaki araç iki on'da. iki on'da burada var. Bu araçlardan biriyle yapmalısınız. Fotoğraftaki araç bu dediğim gibi ama bunu ödül olarak veriyor. Ödül olarak veriyorsa bir bildiği vardır değil mi? Fotoğraf mücadelesini şimdi birlikte yapacağız zaten. Playa Azul parkuru başlangıç konumunda iki bin on yedi Wool sıfır beş R R'ın fotoğrafını çekin. Eleyici'de iki puan veriyor. Bu arada burada da Meksika yarış takımı var. Hazine avında da iki yüz elli bin kredi az değilmiş. Aylık rakipler bak, bu araçlarla da oynamak için sabırsızlanıyorum. Fix zaten biliyorsunuz abi. Bir kere yapıyorsunuz, dört sezonu da etki ediyor. Rally Adventure D L C'sinde hız kapanında süper şans çarkı. Hot Wheels'te de hız bölgesinde süper şans çarkı. Hot Wheels'te sezonluk şampiyonada rally dövüşçüsü. Aslında bu arabanın ismi Rally Fighter. Bunu da çeviri yaptıkları için rally dövüşçüsü oluyor. Ve abi e, Rally Adventure'da da sezonluk şampiyonada araç kornası veriyor. Avcı uluması. Şurayı da size göstereyim her zamanki gibi. Super yedide süper şans çarkımız var. Super yedide süper şans çarkımız var. Süper değil ona göre. Playa Azul parkuru da bir anda buraya gelince Goliath'tan göremeyebilirsiniz ama bakın hemen onun altında. Şurası abi. Arabayı da buradan alalım. Böyle çeksek olur mu? Olmaz mı be? Olmaz mı be? Buradan da hemen kontrol ediyoruz. Fotoğraf mücadelesi tamamlanmış. Arkadaşlar bakın gerçekten söylüyorum. Ee, bu seri beni heyecanlandırdı. Aslında videonun başında gösterecektim. Heyecandan unutmuşum. Şimdi göstereyim. Artık ufak ufak geçişler yapıyorum bazen biliyorsunuz diğer sezonlara. Abi sonbahar sezonunda doksan sekiz kapı numaralı Hyundai Elantra N var. Ve aynı zamanda da Alfa Romeo yüz elli beş. Ve abi e, kış sezonunda bir kapı numaralı Evolution var. kırk puanda da K T M X-Bow G T dört var. İlkbahar sezonunda Porsche R S R var. Mercedes-Benz S L altmış beş ile birlikte. Gerçekten çok iyi abi. Çok iyi ve sabırsızlıkla, heyecanla özellikle burada e, bellediğim arabalar var abi. Onları almak için oynayacağım. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.